Supa geldik. Hem de karadan erişimi olmayan bir tane koya. Heyecanlı mısın? <laughs> Ya nasıl değilsin Eren?
Değilim.
Bari bu sefer heyecanlı ol çünkü gerçekten çok riskli bir iş yapacağız.
Yaklaşık bir buçuk kilometre boardla yol almaya çalışacağız.
Üç.
Üç müydü?
Üç. <laughs> Evet. Bir buçuk ne ki? Bir buçuk easy. Bir buçuğu Beach Park'ta alıyorsun zaten.
İyi.
Üç kilometre. Şimdi Kiriş'teyiz, tamam mı? Gideceğimiz koyun ismi de Büyük Taş Koyu. Şuranın güzelliğine bak. Ne kadar güzel. Göremiyorsunuz. Çok uzak gösteriyor çünkü kamera. Gideceğimiz koyun ismi Büyük Taş Koyu. Çok değişik bir koy, gittiğimizde görürsünüz. Kapakta da görmüşlerdir zaten, değil mi?
Evet.
<laughs>
Teknelerle geliyorlar. Bir de dağdan yarım saat yürüyüp iğrenç bir yoldan yaya olarak gidebiliyorsun.
Evet.
Yaya olarak gidecek halimiz yok. Board'umuz var. Askeri bir strateji.
Ama yaya olarak dediği yol da şey, offroad aracımla girerim gibi bir yol değil. Direkt böyle ağaçların arasından şöyle şöyle yürüdüğün dağ keçilerinin falan olduğu bir yol. Oradan yürüyemeyiz sırtımızda bununla.
Tamam, orada görüşürüz.
<laughs> Orada mı görüşürüz, yolda görüşürüz.
Yolda görüşürüz.
<laughs> Hadi şişir. Yarısını ben şişireceğim bu sefer, tamam mı?
Olur.
Sonra senin tansiyonun düşüyor.
Tamam.
<laughs> Güneş doğuyor. Saat şu anda altıyı on falan geçiyor. <laughs> Bak. Güneş ne kadar güzel doğuyor. Ve bugün bulutlu. Yani çok fazla güneşin altında kalmayacağız. Buna ne diyorsun?
Ayrıca rüzgarlı.
<laughs> Rüzgarlı değil.
Rüzgarlı.
Hayır, baktım rüzgar durumuna dört gösteriyor, dört.
Yüzüme vuran rüzgarı hissediyorum.
Çok az o yürüdüğün için. <laughs> Neden suya girmiyoruz şu anda burada yürüyüp?
Yani yürüdüğümüz yolu mu uzatsak, suda geçirdiğimiz mesafeyi mi?
Hayır. Su, suda.
Giriyorum o zaman.
Gir gir, bununla elinde bundan yürünür mü?
Yoruldum zaten. Su çarşaf gibi falan değil.
<laughs> Ya böyle oluyor deniz kenarı. İlerleyince birazcık düzgün.
Sabah gelmeyin. Hiçbir anlamı yokmuş. Bildiğin dalgalı. Asla gidemeyiz.
Nasıl gidemeyiz? Eren, korkutma beni ya.
Asla gidemeyiz. Asla gidemeyiz.
Ya yapma işte böyle.
Yaptım.
Şunları önce elimden almam lazım. Allah.
Bir şey değil mi? Bu etkinlik aşırı anlamsız bir hal almaya başladı.
<laughs> Niye?
Uçsuz bucaksız. Bak, herhangi bir kara parçası görüyor musun?
Ya Eren bak, karadan karadan gideceğiz. Şimdi şurası otel, tamam mı? O yüzden oradan gidemiyoruz. Şuradan kenardan kenardan fazla açılmadan öyle gideceğiz.
Evet evet. Bence yarı yoldan döneceğiz.
<laughs> Gerçekten mi?
Öyle hissediyorum.
Çok üzülürüm ya.
üç, üç kilometre gidilir mi Özlem?
Haftalardır bugünün hayalini kuruyorum.
Bir de yaya olarak gidenlere laf ettik. Yok öyle gidilir mi? Öyle iş mi olur diye. Yayalar daha akıllı.
Allah düşeceğim.
Senin teknen mi var? Götü boklu boardla nereye gidiyorsun?
Ya kanoyla gidenleri gördük.
Kano başka bir şey.
YouTube'da. <laughs> Bir dakika, bilemedim.
Hadi bin de götüreyim seni. Seni şöyle ittireyim. Sen gide dur.
Neden?
Bye.
Ya. <laughs> Tişörtüm ıslanacak.
Tişörtüm ıslandı bile. Tişörtle gelmek hep bir hata. Her seferinde tişörtüm ıslanıyor. Gel buraya. <laughs> Buraya gel.
Niye?
E nasıl bineceğim? Çok iyi. Niye gelmiyorsun?
Geldim işte.
Bana yer açmayı planlıyor musun?
Yok.
Terliklerimi versen takar mısın?
<laughs> Hava attın bana. Senin yüzünden karaya vurdum. <laughs> Ya başladık ya. Sonunda çıktık. <laughs> Eren Yavuz.
Şu denize dalgasız demek bilmiyorum.
Yok, hiç dalgasız değil. Gerçekten dalgalı. Ya Eren, bizim şansımız niye böyle?
Ya nasıl ulaşacağız oraya?
Ulaşamayacağız ya.
Tekne mi kiralasak?
Gerçekten mi?
Bilmiyorum.
Kiralayalım mı? <laughs> Soldan git, sola git. <laughs> Sol, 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 sol. Çevir, çevir, çevir. Hızlı bas.
Ben şu an bu dalgaya karşı gelemiyorum. Yani <laughs> bak sağdan çekiyorum küreği ama sola yönlenemiyoruz. Neden?
Akıntı mı?
Çünkü dalga şöyle geliyor. Dalgaya karşı neden kürek çekiyoruz?
Sola, sola kır.
Kıramıyorum.
Nasıl yani?
Bak, bak sola gidiyor mu?
Gitmiyor. İleri doğru gidiyoruz. Bak sol, şuraya doğru gitmemiz lazım.
Yani yönünü çevirmeyi denemek ister misin?
İstemem.
Bu boardla yapılacak bir etkinlik değildi.
Ya of ya. Deniz düz olsa gidilirdi. Bak şurası gitmek istediğimiz yer.
Bence dönelim.
Kaya gibi bir şey var orada, görüyor musunuz?
Orası değil, orası daha başlangıcı.
İşte orası Max Royal'in öyle olan plajı. Onun arkasında da bizim plaj var.
Max Royal'e gittikten sonra biraz dediğin iki kilometre.
Birazcık daha gideceğiz. Eren sola çeker misin? Açığa gidiyoruz.
Şu an ne yapmaya çalışıyorum?
<laughs> Bana mı versen?
Canım çıktı. iki saattir sadece sağa kürek çekiyorum ve gidemiyorum. Canım çıktı. Canım çıktı.
<laughs> Anladım.
Yoruldum.
İnandım.
Al. Bütün gücümü veriyorum. Bütün gücümle gidiyoruz. Dalga beni geri atıyor.
Yo yo döndük biraz bak. Heh, şu Dubai'ye doğru gidebilirsin.
Canım çıktı. Demiş miydim bunu daha önce?
Bak ama biraz kurtulduk akıntıdan, farkında mısın?
Çok güzel kurtulduk.
Eren biraz kurtuldu.
Harika. Hiç yok akıntı. Ben gerçekten hiç şakasız gitmek istiyorum.
Ben de gitmek istiyorum ama koya. Eren mola verdi. <laughs> Saçmalama, gittik tabii ki, bak şuradaydık.
Daha on metre gittik mi?
Şimdi otelin önündeyiz. Şurada otel bitecek. Gideceğimiz yer orası. Dönüyoruz böyle.
Dönüyoruz.
Geri dönüyoruz. <laughs> Devam etmemiz gerekir.
Dalgalar bize diyor ki geri dönün.
Hayır demiyor.
Diyor işte bak. Oradan geldik, oraya dönüyoruz.
Ben çekmeye devam edeceğim.
Nereden çekeceksin? Önden çekilir.
Çekeceğim.
Yer değişelim.
Arkadan çeksem ne olur?
Dene bakalım.
Bence ben senin sırtına dizlerimi koyup ayağa kalkayım.
Hah. E.
O şekilde dengede durayım.
E.
Ayaktayken çok daha hızlı sürebiliyorsun çünkü.
Dizini niye koyuyorsun? Ayakta durabiliyorsan normal dur.
Duramam normal. Ama dizimi koyarsam belki durabilirim.
E, dene istiyorsan.
Düşersem de ne olur ki, düşerim.
Bir bu eksik. Bir bu eksik.
<laughs>
Hayatımızda bir bu eksik. Çok güzel durdun.
Ya sen yokken ben çok rahat duruyorum bu boardda ya.
Bak dubalara geldik. Ne zaman alabora oluruz?
Hiçbir zaman olmayacağız. Gidiyoruz işte, çok az kaldı.
Çok az mı kaldı?
Evet bak şu taşı geçtiğimiz zaman bir tane daha öyle taş geçeceğiz. Bu kadar.
<laughs> Tamam. Dediğin gibi ise ben vardığımızda senden özür dileyeceğim, tamam mı?
Sen şimdiden benden özür dile bence. Özür metnini hazır et.
Ben ne yapayım şimdi? Çok boş boşa düştüm. Bu işler bendeydi Özlem.
Diyoruz işte, ne güzel.
Dur sen gibi davranayım. Güneşe bakın. Çok güzel değil mi?
<laughs> Aynen öyle davranıyorum ben.
Çok güzel. <laughs> Güneş çok güzel, kuşlar. Kuşları görüyor musunuz? Çok güzel.
<laughs> ya, ya.
<laughs> Nasıl hissediyorsun?
Ben öyle yapmıyorum.
Sen can hıraç kürek çekerken ben güneşten ve kuşlardan bahsettim.
Ama güneş çok güzeldi. Bak bir bak, çok güzel değil mi?
Baktık.
<laughs>
Çok da değil, her gün böyle doğuyor.
Saçmalama, her gün böyle doğmuyor. Her gün bambaşka doğuyor.
Bir arpa boyu yol gidemedik Özlem. Küreği, küreği bana vermek ister misin?
Sen öyle san. Arkana bakarsan ne kadar gittiğimizi anlarsın.
Arkama bakıyorum ve bir arpa boyu olduğuna karar verdim.
Hayır.
Ben biraz terledim, tişörtümü çıkarayım mı?
Başladık bak. Niye çıkarmadın arabada? Niye bırakmadın?
Daha iyi bir fikir. Tişörtümü çıkarmışken denize gireyim. Ben ayaklarımı çırpayım. Işık hızıyla gidelim. Nasıl?
Bu derin denize girmek istediğin emin misin?
Denizden o kadar da korkmuyordum, tamam mı ben? Ya otuz yıllık Antalyalıyım. Çocukluğum sularda geçti. Senden sonra bir fobi yüklendi bana. O kadar çok korkuttun ki beni.
Yaşlılık Eren, yaşlılık. Seninki cahil cesaretiymiş. Şimdi yaşlandıkça bilgeleştik. O yüzden bir şey korku geldi.
Evet. Bir şey diyeceğim. Bu otel güzelmiş.
Max Royal çünkü. <laughs> Evet.
Burası Max Royal mi? Çok fakir hissettim ya. Max Royal'i beğendim. Hiç bok atamayacağım. Güzel duruyor. Normalde bok atarım. Niye buraya plaj kurdunuz? İşte bu yapılar ne böyle? Mimari hiç uymuş mu da uymuş. Gösterip reklam yapmayacağım ama uymuş.
Sen esas onların şuradaki plajını gör şimdi. O kadar değişik ki onların o plajı.
Şimdi şurası beğendiğim otel. Göstermeyeceğim dedim de göstermeyip ne yapalım? Yani sürekli su çekemem. Şu taşı geçtikten sonra Özlem'in bahsettiği Max Royal plajı.
Onu söyledim.
Bence neydi ya?
<laughs>
Özlem direkt vardık mı acaba? Yok, varmadık. Yolun üçte birinde falanız o zaman.
Üçte biri kalmıştır.
Çok iyimsersin.
İyi gidiyor çünkü her şey.
Şu an her şey iyi gidiyor gerçekten.
Evet.
Senin yavaş olman haricinde.
Yok ya.
Küreği alayım mı?
Seni de gördük. Alma. Orada tekneler var.
Bir tane gördüm.
Ya biz bu iki tane gördüm ben. Bomboş olacak diye gittiğimiz plajda.
E, abi karga bokunu yemeden der. Annem öyle der.
E biz de geldik karga bokunu yemeden.
E işte bizim hakkımız. Onun teknesi var, sürekli gelebilir. Biz emekçiyiz. Onlar burjuva, biz işçileriz değil mi?
Evet aynen. <laughs>
Çünkü biz emeğimizle, alnımızın teriyle şu an buraya geliyoruz. Onlarsa marşa basmışlar, motoru çalıştırmışlar. Lüks tekneleriyle ağızlarından et yağı akarken et yemişler.
Ne?
Çok çok zenginler ve sürekli et yiyorlar.
Sabahın köründe mi?
Tekneler o kadar da lüks değil, balıkçı teknesi gibiymiş o zaman.
Taşlara bak ne kadar değişik görünüyor.
Taşlar.
Taşların solumuzdaki kayalar.
Sağa niye baktım ki? Sağ boşluk yani. Taşlar. Yolculuk iyiye gidiyor şu an gerçekten. Çünkü ilk kez yol aldığımızı hissediyorum. Bu taşa vardık. Bu taşa az önce bakıyorduk uzaktan. Varabilir miyiz diye. Şu anda vardık, değil mi?
Evet.
Ne hissediyorsun?
Çok iyi. Başarmış. Burada başımıza bir şey gelirse bize kim yardım edecek? Telefonlar da yanımızda değil.
Allahü Teala.
<laughs> Ya da otel çalışanları mı?
Ya da ben ve sporcu kimliğim. Açığa çıkar belki. Bayağıdır çıkmıyor çünkü.
Çok kolay gelmedik mi?
Orasıysa evet.
Kesin orası ki. Bak taşı bile görüyorsun. Büyük taş dedikleri büyük taş orada işte.
Orasıysa Google görseller kadar güzel değil, onu söyleyeyim. Maalesef değil. Çok daha güzel bir şey bekliyordum.
Hayır. Google görseller kadar güzel.
Güneş mi az acaba? Parlaklığı arttırabilir miyiz?
Azıcık arttırabiliriz ama güneş doğduktan sonra.
Yok, ben simülasyonu yöneten öyle.
Kurdum kafamda yani. Neredeyse yarı yoldan döndürüyordun bizi, değil mi? Hemen pes edecektim. Hayat pes edenleri sevmez.
Sevmez.
Hayat senin gibi winner ruhlu, asla vazgeçmeyen insanların yanındadır.
Evet.
Değil mi?
Aynen öyle.
Ben winner ruhlu değilim. Küreyi de full sana devrettim.
Hedefe çok yaklaştık. Şuranın güzelliğine bak.
Sonlarda gaza bastım. O sayede ulaştık. O kadar da yakın değil.
Şuralarda bir sürü küçüklü büyüklü mağaralar var. Onların içine de gireceğiz sonra ama önce koyda birazcık duracağız. Burada bir sürü balık varmış.
Ya benim beklentimi karşılamadı açıkçası. <laughs> İnternette daha güzel görünüyordu.
Çünkü niye güzel görünüyor biliyor musun? Şu tepenin üstüne çıkıyorlar, oradan çekiyorlar, oradan çok güzel görünüyor. Şimdi ben seni çıkaracağım oraya, ikna olacaksın.
Bir de bak şimdiden görüyorum. Her yer çöp, her yer çöp.
Evet, onu yazmışlardı yorumlara.
İnanılır gibi değil yani. Adam buraya geliyor, efor sarf ediyor. Tekneyle ya da yaya bilmiyorum. Gelip çöpünü bırakıp s**tirip gidiyor ya.
Evet.
Ya çöp bırakmaya gelmiş oluyor neticede. Hani buraya katkısı çöp oluyor.
Maalesef. Çöp atmayın yerlere.
Çok yaklaştık. Arkamızdaki yer aslında çıkacağımız yer ama ne olsa beğenirsiniz.
<laughs> Orada birisi var.
Birisi var yatıyor.
Eren olabilir, adam gelmiş işte.
Adam gelmiş burada uyuyor.
E uyusun yatsın, filan dinleniyordur, yüzmüştür.
İzole takılamayacağız demek bu.
Bir şey olmaz.
Ayrıca insanlardan kaçmanın hiçbir yolu olmadığının kanıtı. Yani su üzerinden geldik ya.
O da su üzerinden gelmiştir, tekneyle gelmiştir. Suyun rengine bakar mısın?
Karaya çıkmayalım.
Eren suyun rengini bir göster. Ya hiç belli olmuyor. Su aslında turkuaz. Bu kamera niye böyle başka başka renkler çekiyor?
Henüz ışık gelmedi zaten, güneş orada ya.
O yüzden mi?
O yüzden. Yoksa harika bir yer burası. Mükemmel bir yer.
Ya ne? Beğenmediğin yere bir bak.
Beğenmiyorum. Bir kere insan var.
Hadi boardumuzu park edelim, yüzelim.
İyi.
Burada hemen kıyıda da bir tane mağara varmış. Hatta şuna mağara dersek <laughs> iki. Mini mağara.
Ben oraya girmem.
Yüzerek gireriz oraya, boardla değil.
Oraya yatarak girmek gerekmez mi zaten?
Devamı yok zaten, bitiyor orada.
E tamam, gördük dışından.
<laughs> Yüzerek gireriz Eren.
Görüyorum ne olduğunu biliyorum yani, karanlık. Şu taşın karanlık versiyonu.
Eren çok değişik bir yer burası. Sen niye böyle şeylere çok heyecanlanmıyorsun? Ben anlamıyorum.
Ben izole takılacağız sanıyorum.
Onlar da öyle sanmış olabilir. Burada şişenin ne işi var? Allah aşkına.
Kıyıya çıktık. Yüzeceğiz. Sonra geri döneceğiz.
Ah ayağıma taş girdi.
Sürpriz gıdalarım var.
<laughs>
Bir tanesi yarı sürpriz, bir tanesi daha önce yemediğimiz bir şey.
Hadi ben taşa gitmek istiyorum. Büyük taşa.
Büyük taş şu bu arada.
Evet o işte. Çıkar da gidelim üstüne.
Hadi.
Hadi. Kayalar çok büyük. <laughs> Geçemedim. Taşımızı göster. Büyük taş.
Büyük taş şu. Çıkacağız tepesine. Deniz gözlüğümü de almama izin vermedin.
Kayalar.
Dibi görmeden nasıl çıkacağız ya?
Yok oğlum, yüzemezsin burada.
Taşa tırmanırken oramız buramız çizilir mi?
Çizilir.
E, nasıl yapacağız?
Çizilmeyebilir. Bayağı yuvarlak bir taş.
İlk ben çıkayım, dur bir kontrol yapayım.
Deniz o kadar güzel ki rengi falan. Ama her yerde çöp var. Çok can sıkıyor çöpler. Üh, üh. Bastım. Bastım ama kayıyor. Hadi çık. Nasıl çıkacaksın? Tutunabilmen lazım çıkmak için.
Riskli değil mi ya?
Eren hadi.
Ne yaptık şimdi? Çıktık.
Taşa çıktık.
Taşa çıktık. Hadi bakalım. Taşın üstündeyiz, kanıt.
İtiraf et beğendiğin işte.
Etmeyeceğim.
Nasıl beğendin işte.
Bu kadar efora gerek var mıydı?
<laughs> Var tabii ki.
Ne yapıyoruz şu an? Ne kadar durabiliriz ki bir taşın üstünde? Oturalım bari.
Oturalım.
Niye ayakta duruyoruz ki?
Şurası da çok ilginç. Orayı da göstereceğim var. Bak şimdi taşın devamında. Ya burada bak. Aa, burada niye poşet var?
Hayvan işte. Ne, ne diyeceğim? Hayvan.
Burası böyle geçit gibi. Şurada hep dağ keçileri oluyor izlediğim videolarda ama biz şimdi görmedik. Belki sabah çok erkendir dağ keçilerinin gelmesi için. Şurası da çok değişik. Oraya da gireriz. Böyle. Suyun rengi yeşil gibi çıkıyor. Asla değil. Aslında turkuaz. Büyük taşa oturduk.
Ya burada ne kadar vakit geçirilebilir ki?
Geçirilir Eren. Baksana arkana ne kadar güzel.
Arkama bakarsam insanlar hala orada ya.
Hayır oraya değil. Şu taşların olduğu yere bak.
Hiç arkama dönesim yok. Sanki onların mahremini ihlal ediyormuşum gibi hissediyorum.
Yok. Elim hep kum oldu.
Sürpriz gıdalarımdan bahsedeceğim. Yanıma beyaz leblebi ve kavrulmuş fındık aldım. Leblebiyi upgrade ettik. Normal leblebiydi. Artık beyaz leblebimiz var. Fındık da enerji verir falan diye düşündüm. Yani çünkü dönüşte yüzerek götürme ihtimalim var bizi.
Yok öyle bir şey. Geldiğimiz gibi gideceğiz işte.
Deniz dalgalı ya biraz.
Bir şey olmaz.
Bu dalga artarsa yüzmem gerekir. Enerji lazım. Ona yarar. Hadi mağaraları falan gezelim de dönelim ya.
Daha yeni geldik Eren, bir saniyede. Ya şu an götümüzü koyduk bir yere ya.
Evet. Ne kadar duralım?
<laughs> Şu an burada durmana engel ne senin? Neden istemiyorsun?
Ya geldik gördük. <laughs> Max Royal daha iyi.
E ne yapalım, oraya mı gidelim şimdi?
Ben burada fakir hissediyorum. Hadi supa dönelim.
Ya niye dönüyoruz, niye?
Eve dönemiyoruz. En azından board'umuzun yanına gidebilir miyiz?
Bak sen bana şu ağacı açıklar mısın? Şu, şu ağaç şu.
Ne var ki? Aa, ne kadar garip.
Evet.
Garip bir ağaç.
<laughs> Eren'in bir şeye şaşırma süresi.
Garip bir ağaç. Evet tamam. Mutabıkız.
Elimiz niye böyle oldu taşta?
Bu taş bu kadar böyle kolay un ufak oluyor. Aynı sebepten dalgalar da o kadar kolay şekillendiriyor. Yani şaşırdığın taşların şöyle. Bunlara şaşırıyorsun ya.
Evet.
Elinle bile un ufak olabilen bir taş. Hamur gibi. Yıllarca dalga vuruyor vuruyor bu şekli veriyor işte. Ez.
<laughs> Tamam. Sence şuradan oraya mı çıkılıyor peki? Bak şu yoldan.
Hayır, bu bir Souls oyunu değil.
Şu yol. Niye? İnsanlar oraya çıkıyor. Gördüm ben bir sürü çıkan kişi.
Tamam, çıkayım o zaman.
Emin misin? Hayır, şuradan ilk adımı atamazsın. Şuradan çıksak.
Çıkınca ne olacak onu düşünüyorum.
Oradan bakacağız yukarıya.
Başka bir kayaya çıkıyoruz.
<laughs>
Sonra da mağaraya girer döneriz.
Abartma. Hiçbir yere döndüğümüz yok. Saat daha kaç? Daha yeni geldik. Şuranın güzelliğine bak. Çek kafanı. <laughs> İndir kafanı. Şuranın güzelliği. Sen de güzelsin.
Sonra da benim güzelliğim.
<laughs> Evet.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Rica ederim. Ya altımda kaya var mı yok mu? Görmeden yüzmek çok zor.
Eğer deniz gözlüğümü çıkarmama izin verseydin ben sana yol yordam gösterirdim.
<laughs> Ya çok zor bir yerdeydi. Allah. Kayaya çarpacağım.
Çöplerin içinden geçiyoruz.
Tamam dur. Geldik. <laughs> Ama çok kayıyor. Koluma bir şey değdi. Ya her yerde çöp var ya.
Çöp her yer çöp çünkü.
İğrenç ya. Niye böyle yapıyorsunuz?
Kayarsam ölürüm. Kayarsam ölürüm. Kayarsam ölürüm.
Burada aniden kaysam, kafamı taşa vursam taşlar sivri.
Eren saçmalama ya. Ver onu bana.
Direkt kafam kanar.
Tamam ver.
Buraya çok hızlı tırmanayım mı?
Bak şuraya çık. Önce sola çık. Orada bir şey yer var. Basacak yer var.
Ya ben hiçbir zaman öyle herkesin gittiği yollardan gitmedim.
<laughs>
Her zaman.
Eren düşeceksin.
Her zaman.
Eren ya şu duruşuna bir bak ya.
Ben dağ keçisiyim. Esas dağ keçisi böyle olur. Sen diyordun ya.
Ben daha keçisi miyim? <laughs> Tamam gördüm Eren. Çok iyi.
Bak böyle olur dağ keçisi.
Müthiş gördüm.
Az önce oradaydım. Şimdi neredeyim? Buradayım. Şimdi burada. Az önce aşağıdaydım.
<laughs>
üç saniye önce aşağıdaydım.
Eren bu enerji nereden geliyor?
üç. Dağa çıktım, özüme döndüm ben.
<laughs>
Toroslar'da büyüdüm oğlum, ben Antalyalıyım. Daha yukarı çıkacağım.
Ne yapacağız daha yukarıda?
Ben çıkacağım.
Daha yukarı dediği burası. Bir de bunun inişi var. Eren ya. <laughs> Göremiyorum ki ben seni. <laughs>
Herkes ayık olsun. Sesim geliyor mu?
Yok.
Sen benim adıma söyle.
Diyor ki herkes ayık olsun. Var mı diyeceğim başka bir şey?
Buradan buraya atlayayım mı?
Buradan buraya atlayayım mı diyor.
Terliğim ıslak.
Ama terliği ıslakmış.
İniyorum ben.
<laughs> İniyormuş. Orası çok güzel mi?
Değil.
Ben çıkmayayım mı yukarı? Nereye gidiyorsun?
Terliğim kayıyor ya.
Az önce kaymıyordu çıkarken.
Çıkarken kolay. Baksana şu ne? Buradan indim.
Şurası az önceki taşımız. Supumuz şurada şeyin altında. Oturalım burada.
Biraz da burada mı oturacağız?
Evet ama az önceki böcek gibi şeyden burada da var mıdır?
Vardır.
Isırır mı?
Korkup kaçıp dediğim gibi kafamı kayaya vurmaktan korkarım. Çok yüksekteyiz. Gerek var mı buna?
Evet ya, bu ne? Şuranın haline bak. Çok fena burası.
Bir şey değil mi?
Ama çok güzel Eren şurası. De.
Ben az önce yaptığım şovdan rahatsız oldum. Böyle bir riske gerek var mıydı?
<laughs> Yoktu.
Hiç yoktu. Şimdi inerken fark ettim. Baksana dikliğe.
Evet.
Ne gerek var abi?
Hani senin hayatın kıymetliydi. Daha yapmak istediğin şeyler vardı.
Beni supa getirme.
<laughs> Bir de gece hiç uyumadan geldik. Yani burası böyle çıkılır mı?
Çıkılmaz.
Olmaz tabii.
Bari fındık fıstık bir şey yeseydik.
Aşağı inelim, yüzelim. Rızık zamanı. <laughs> Otur, hangisini yemek istiyorsun?
Hiçbirini yemek istemiyorum aslında.
Niye?
Hevesim kaçtı.
Niye?
Birincisi her yer çöp. Her yer çöp. Gerçekten hiç abartmıyorum. Her yer çöp.
Ya bak, denizden gelen çöp burada birikiyor, o yüzden.
Denizden geldiği yetmezmiş gibi yaya olarak gelenler gerçekten inanılmaz çöp yani, gösteririm.
Burada da var. Evet.
Ayrıca çöp sekansı çekeceğim yani bu videoya özel. Hevesim kalmadı. Bir de yalnız değiliz burada. O yüzden de hevesim kalmadı malum.
Üç tane leblebi.
Üç tane leblebi bu videoya fazla.
<laughs> Deniz tuzlu. <laughs> Daha mı kaliteli beyaz leblebi?
Bilmiyorum ki.
Diğerinin kuru kuruluğu bunda yok değil mi?
Bir rengi var.
Kabuğu var.
Üç leblebi yeter bana.
Ah.
Kaç oldu? Beş.
<laughs>
Yetsin.
Ne, bu kadar mı?
Hmm. Bahsettiğim fındık Aslında bunu da yememiz gerekiyordu. Ama benim hiç hevesim yok. Özlem'in de zaten bu kadar çerez düşkünü olduğunu söyleyemeyiz. Fındık iptal.
Yüzelim mi?
Güzel.
Gözlüklerimi takıp su altını göstereyim size. Balık var dediler. Çok az balık var. Nerede rengarenk balıklar var falan yazmışlar Google'da yorumlara. Alakası yok. iki üç tane şöyle dandik <laughs> balıklardan var. Renksiz.
Google'daki yorumları ben söyleyeyim. Hayatı romantize etmeyi seven, rasyonaliteden uzak.
Saçmalama Eren. Şurası güzel gayet yani.
Doğal güzellik olarak hiçbir lafım yok. Sadece kirletilmiş.
Mesela çöp.
Ah dur ver.
Çöp. <laughs>
İşte gerçekler. Geldiğimiz manzara bu. Çöpler ve ben. Başka çöpler de göstermek isterim. Sigara paketi. Şunları dalgalar getirmiş ama bolca plastik görebilirsiniz. Yine sigara izmariti zaten her yerde. Pet şişeler. Nasıl hayatı romantize edeceğiz? Bu çöplerin içinde edemeyiz. Ben suya girmeye hazırım. Deşarj oldum biraz.
Hadi tak gözlüğünü suyun altı.
Hadi gidiyoruz. Bu videonun adını çöp koyabilir miyiz? Ben...
Çöp taş koyu.
Çöp taş koyayım.
<laughs> Büyük çöp koyu.
Büyük çöp koyu olur.
<laughs> Allah ayağım kaydı. Ya ben bir kere kafamı sokmak istiyorum ya.
Ben de bir kere kafamı sokmak istiyorum.
E sok, niye sokmuyorsun?
Kamerayı kime vereceğim?
<laughs> Ver ben seni suyun altını çek, da çekeyim. Dalışını çekeyim hadi.
Dağılacak bir şey yok ki.
Nasıl dalacak bir şey yok. Dal işte. Yani git.
Belime gelen su.
Tamam gittiğini çekeyim hadi. Balıkları gördün mü?
Var birkaç tane.
Çok tatlıydı balıklar.
Tatlı balıklar.
Gerçekten de varmış balıklar.
Evet, tatlılar.
Rengarenk değil ama renkli balıklar vardı yani.
Çoğu gri.
<laughs> Gri değil de sarıydı kuyrukları.
Sana taş getireyim mi?
Getir.
Çok da güzel taşlar yok.
Tamam olsun.
Adet yerini bulsun.
Tamam hadi.
Biraz kısa bir dalış oldu.
Evet.
Derinde yapalım.
Derin mi var burada? Derin yok ki.
Taşı attım bu arada.
<laughs> Gördüm.
Şu mağaraya girmesek olur mu?
Tamam girmeyelim. Şimdi büyük mağaraya gideceğiz. Eren orası çok sığ bak.
Ez. Ez. Şu an gayet ez. Bacaklarımı çekme, titriyor.
<laughs> Duyuyoruz.
Ez dediğim duyulsun. Düşersem su çok sığ.
Evet.
Beni koruyamaz.
E ben ne diyorum iki saattir?
İnmem lazım.
İn. Hadi eşyaları alıyoruz.
Hadi. Sonunda gidiyoruz. Önce kısa bir mağara turu. Sonra da Allah'ın izniyle ev.
Güneş hiç yok, biraz rahat ederiz dedim ama dondum dondum. <laughs> Hayır çok soğuk şu anda.
Bence hava ideal ya. Bak, olumlu bir şey söyledim, duydun mu?
<laughs> Duydum.
Hava iyi.
Onu da ben beğenmedim. <laughs>
Biz anlaşamıyor muyuz?
Anlaşıyoruz, sadece şartlarımız aynı değil. Şu kayamızı tekrar çek. Şurada da bir mağara varmış.
Tamam, oraya gidelim.
Oraya mı gidelim?
Oraya gidelim.
Çok küçük Eren orası.
Küçük mağaraya gidelim.
Oraya da girmek istemeyiz.
Beni o mağaraya götür. Ya böyle bir talebim var şu an, karşılamayacak mısın?
Karşılamayacağım ilerideki büyük mağara.
Küreği bana ver.
Hayır.
Küreği ver.
Hayır gidiyoruz.
Küreğimi ver.
Yapma.
Acil küreğimi ver.
Dikkatimi dağıtıyorsun.
Bak bir tane daha bizim gibi deli var orada. <laughs> Supa geliyor oraya.
Nerede?
Bak orada.
İyi ki zamanında ayrılıyoruz. Bak bir insan daha geliyor.
Ben kürek çekmeyi seviyorum. Sen de seviyor musun?
Hayır.
Gerçekten mi? Niye cevap vermiyorsun?
Düşünüyorum ne kadar sevdiğimi.
Ben bayağı seviyorum.
Orta seviye seviyorum. Yani on üzerinden beş severim. Çok sıkıldım, küreği versene. Yavaş gidiyorsun sen.
Hayır, çok iyi gidiyoruz. Isınıyorum ben. İki saattir, iki saat dediğim yedi dakika <laughs> falan. Ya da on dakika. Şu dağın dibinden yol geliyoruz. Şurası mağara diye. Hala burası değilmiş. Galiba şu yolu bitirince onun arkasında kalıyor. Orası aynı zamanda Ay Işığı plajı. Ama gerçekten sıkıldım ve mağara görmek istemiyorum. Mağaranın içine zaten girmek istemiyorum. Çünkü oranın da pis olduğunu biliyorum. Giden bir adamdan gördüm. Devamı böyle işte. Gitmiyoruz daha fazla, eve dönmek <laughs> istiyoruz artık.
Ben çok sıkıldım zaten. Bak şunun arkasındaydık.
Evet.
Yine bayağı bir yol geldik.
Evet.
Eve dönüşümüzü sürekli zorlaştırıyoruz.
<laughs> Göründüğü kadar zor değil ama.
Sana ilk dediğim mağaraya girseydik mağara iştahımızı kapatabilirdik.
Benim mağara iştahım yok şu an. Kendi koyumuzdaki mağarayı gördükten sonra mağara iştahım kapanmıştı.
Ya bendeki de tam iştah sayılmaz. Şöyle hani geldik, girebildik, gösterebildik, kanıtlamak istiyorum.
<laughs>
Ondan oluyor. Dönüyorum ben.
Dönüyoruz. Eren bizi buraya çarptırıyordu neredeyse.
Evet. Çünkü dalgalar o tarafa gidiyor yani.
<laughs>
Biz neden burnumuzun dikine gidiyoruz ki zaten?
Eren bu ne değişik bir şey ya. Ben niye buna şaşırmaktan vazgeçemiyorum?
Hadi videoyu kapatalım.
Kapatamayacağım.
Ben bir daha SUP'a gelmeyi düşünmüyorum ama bu gibi videoların devam etmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın.
Geleceğiz SUP'a bu arada. <laughs>
Ben gelmem. Özlem tek gelir, vloglar umurumda olmaz.
Sen öyle san. Haftaya görüşürüz.
Bye.
Bye.